Cebimizi yakan diğer sorunlardan biri malum akaryakıt zamları. Biliyorsunuz ki Brent petrol fiyatlarında düşüş oldu ama beklenen indirim gelmedi tam anlamıyla. Sayın Bakanımız Nebati tekrardan bir indirimin geleceğini söyledi.
Şimdi
Peki bu indirimle beraber e, ulaşımda da bir düşüş, gelen zamlar indirime girer mi?
burada Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Ankara, İzmir, Gaziantep, Kocaeli, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlarımıza, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımıza seslenerek söylüyorum. Madem biz arabamıza koyduğumuz mazotun, benzinin, gazın e, bedelini indirimli ödüyoruz, o zaman neden toplu ulaşımda siz geri adım atmıyorsunuz? Bu çok da zor bir şey değil. Bence bu konuyu İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu acilen gündeme almalı ve bunu toplu bir indirim olarak, yani alınan zamların, verilen zamların geri indirimlerle alınmak suretiyle, zamların geri alınması suretiyle uygulanması gerekiyor. Bu mutlaka olmak zorunda. Çünkü artık işte İSKart, Akkart, bu kart, bir sürü kartlar var herkesin kendine göre.
Aslında sadece ulaşım da değil, genel olarak her şeyi kapsıyor.
Sistemde bunu uçlamak mümkün. Tabii sistemde bunu uygulamak mümkün. Bu şekilde ulaşım indirimiyle beraber vatandaşın bir refah düzeyi olacak. E tabii bununla beraber toplum ekonomik olarak geri gelince siz buğdayı indirimli almaya başlayacaksınız. Siz e, pastanızı, böreğinizi, ekmeğinizi, işte bir restoransanız yemeğinizi indirimli vermeye başlayacaksınız. Mecbur kalacaksınız çünkü gideceksiniz, diyeceksiniz ki ya arkadaş ne yapıyorsun bak bu indi bu indi sen niye indirmiyorsun tabela fiyatını diye toplumsal bir baskı oluşacaktır. Topluma güvenmek lazım. Akaryakıt zamlarını indirmek lazım. Ki ben akaryakıt zamlarını destekleyen birisiyim. Akaryakıt zamlarını neden destekliyorum? Mesele burada dünya ile aynı sürede gittiği sürece olması gerekiyor. Ama dünya ile aynı anda giderken siz Ö T V'yi koyarsanız, gelir vergisi, K D V gibi bir sürü bir sürü bir sürü vergiler koyarsanız, yani akaryakıt artık veya L P G artık şey değil ki, e, siz söyleyeyim, e, özel tüketim değil ki, mecburi tüketim. Ambulansa koyuyorsunuz, itfaiye koyuyorsunuz, aracınıza koyuyorsunuz, makam aracınıza koyuyorsunuz.
Mecburiyet artık.
Yani insanlar artık elektrik üretmek için bile e, jeneratörlere benzin koyuyorlar, mazot koyuyorlar. E böyle bir mecburi ihtiyacın, doğal yaşam ihtiyacı olan, yaşamı mecburi kılan bir ihtiyacın içerisindeki angarya vergilerinin de alınması lazım. İnsanlar artık iki şeyi istemiyorlar. Biri çok çalışmak. Bunu Sayın Bakan Vedat Bilgin geçen gün sekiz beş yasasıyla ortaya koydu. Bir ikincisi de kendi kazandıkları, alın teri döktükleri paralardan yüksek vergiler ve faizler ödemek istemiyorlar. Bu sadece Türkiye'de değil. Tüm dünyada böyle bir akım var.
Emek olmadan ekmek olmaz derler genelde ama o
Ama ekmekle emeği kazananın da Alın terine saygı duymak lazım.
Şimdi ona değinecektim. Söylediniz gerçi. Dünyayla entegreli gitmek lazım mı sizce? Şöyle bir şey var. Enflasyon bütün dünyayı vurdu ama Almanya'daki oranlarla bizim oranlarımız arasında mesela bir fark var sonuçta. Onu dengede tutmak önemli bir şey diye düşünüyorum. Ve diğer konumuza geçmek istiyorum.
Tam burada bir şey söylemek istiyorum.
Tabii, buyurun.
Pasaportunuz var mı?
Evet var.
Yurt dışına çıktınız mı?
Evet.
Ne zaman? Yani bu süreçte son üç yıl içerisinde.
Son üç yıl içerisinde çıktım.
Çıktınız. Şu anda herhangi bir kafeye gittiğinizde bir bardak çaya kaç para ödüyorsunuz?
Gittiğin kafeye göre değişiyor.
Hayır, orta halli bir yere ya da mahalledeki bir kahveye gittiğiniz zaman. iki lira, üç lira, kafelerde de on lira civarında.
on lira civarı falan.
Geçen bir arkadaşımız vardı. Hatta abimdir benim, yirmi beş otuz yıllık. Muş Dernekleri Federasyon Başkanı Fesih Baykal, emekli bir kamu çalışanı, aynı zamanda iş insanı.
Evet.
Ya çok zoruma gitti dedi, Almanya'da dedi bir çaya bir euro vermek. Almanya'da bazı pandemiden dolayı gidememişti. Babasının vefatından sonra bazı hemşerileri vefat ettiği için onlara taziye ziyaretleri, düğünleri hayırlı olsun da falan. Bir kahveye üç euro, yani altmış kaç lira oluyor işte on sekizden hesapladığınız zaman otuz altı elli liranın üzerinde altmış liraya yakın para. Çok zoruma gitti dedi. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Evet, dünyayla aynı standartlarda giderim ama dünyada makineleşme varken Türkiye'de su var. Ekilmedi, ekilmeyen, ekemediğimiz ve boşaltmaya mecbur bıraktığımız köylerimiz var, topraklarımız var. Bunları da aynı şekilde entegre edelim. Yani onlar sanayide güçlendiyse biz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi topraklarımızla, suyumuzla, tarımımızla güçlenelim, hayvancılığımızla güçlenelim.
O da ayrı bir mesele değil mi Ömer Bey?
Onu başka bir programda değerlendirelim.
Pekala.